Merhaba. Şimdi biliyorsunuz yeni ünitemize geçtik ve ünitede bol bol yeni kelime var. Bunları daha iyi ezberleyebilmek, daha iyi aklımızda tutmak için, yazılışlarını daha iyi öğrenmek için anlamlarıyla birlikte bir oyun hazırladım. Ee, oyun aslında oyun linkinde beş tane farklı oyun var ve bunları tanıtmak istiyorum. Öncelikle bakın şu üstteki educandy işte nokta com, zaten at, atacağım e, ayrıca e, linki. Bu siteye girdiğinizde hemen şurada beyaz bir bölüm var. Bakın Have an Activity Code yazan yerin yanında beyaz bir bölüm var. Oraya küçük harflerle şifremizi yazıyoruz. Yine şifreyi de göndereceğim size. Küçük harflerle yazıyoruz. E beş iki E elli iki yani. Küçük harfle yine D bir yazıyoruz ve yanındaki play'e basıyoruz. Bakın beş tane farklı oyun şeklinde aynı kelimeler bize sunulacak. En sondaki oyundan başlayarak e, anlatmak istiyorum. Sarıya basıyoruz önce. Bu bir hafıza oyunu. Memory yazıyor zaten. Play tuşuna bastım. Sarıdaki Please wait diyor. Bekliyoruz. Ee, çıkan ekranda yine play tuşuna basıyoruz. Play oyna demekti. Burada yapacağımız şey kartları çevirip aynı anlama gelen kelimeleri bulmak. Hafıza oyunu. Evet. İstediğiniz kadar zaman harcayabilirsiniz <laughs> burada. Gördüğünüz gibi aynısını bulduğunuzda, keşke şu an bulabilsem hemen. Keşke dikkat etseydim. Heh, tamam buldum. Aynısını bulduğunuzda kaybolacak. Bunlar açık kalacak daha doğrusu, yani e, arkası çevrilmeyecek. E, sağda görüyorsunuz ileriye doğru sayı var. Sayıyor. Sayaç var. En kısa sürede bitirmeye çalışın. Hem hafızanız için de iyi gelecektir bu. Geri tuşuna basarak geri geliyorum. Sol üstte geri oka bastığınız zaman geri çıkıyorsunuz bu oyundan tamamladıktan sonra. Hemen onun üstünde mavi bir multiple choice alıştırması var. Mavi olanın üstündeki play tuşuna basıyorum. Yine çıkan ekranda play tuşuna basıyorum. Bu da çoktan seçmeli sorular. Yine kelimelerin anlamları ile ilgili. Baba ne demek? Father. Büyük baba, grandfather.
Ben, me gibi alıştırmalar var. Bunda da yine süre ileriye doğru işliyor. Peki yanlış cevap verdiğimizde ne oluyor bakalım. Bakın yanlış cevap verdiğimizde süremizin yarısı gidiyor ama devam ediyor yine süremiz. Yine tekrar cevap verebiliriz. Cevap verdikçe sağ altta bakın size böyle e, renkli pullar veriyor. O tarafı orayı okutucu doldurmanız gerekiyor aslında başarılı olmak için. Yine geri ok tuşuna basıyorum. Tabii siz tamamladıktan sonra basın. Neye bakabiliriz buradan? Buradan Match Up at, e, Activity, eşleştirme aktivitesi kahverengi olana basıyorum. Yine play tuşuna basıyorum. Burada da eşleştirme. Sürükleyeceğiz. Şimdi alttaki küçük kelimeleri üstteki kartlardaki e, değişik renkteki, turuncu renkteki kutucukları sürükleyeceğiz. Bakın mesela me ben demekti. Sürükledim. Cousin, kuzen. Grandfather, büyük baba gibi. Peki yanlış cevap verirsek ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Sadece geri gönderiyor kartı. Yani buradan kelimelerin anlamlarını öğrenebilirsiniz. İlk yapacağınız aktivitelerden biri bu olabilir. Kelimelerin anlamlarını iyice öğrenmek için ya da mesela e, yine hafıza oyununu oynayabilirsiniz. İlk oyunlarınız hafıza ve eşleştirme olsun. Ondan sonra çoktan seçmeli oyuna geçebilirsiniz. Şıklı oyuna, yani bilgi yarışması gibi olana. Sonra şuradaki bulmacaya geçin. Sondan bir önceki oyununuz bu olsun. Play tuşuna basıyorum yine. Turuncu olanı seçtim. Bulmaca. Bakın. Şuradan bir tane mesela bir numarayı yapmak istiyorum. Hemen bulmacanın üstünde bire bastım. Gördünüz mü? Yukarıda büyük baba yazıyor. Büyük baba kelimesinin İngilizcesini alttaki e, verilen karışık harflerden seçeceğim. Grand. Yanlış yazdım. Hemen tekrar değiştiriyor. Bakın kaldığım yerden devam ediyorum. Father. Sonra tekrar bir tane daha seçiyorum. Anne. Şuna dikkat edin. E yazdım. Bir daha R koymama gerek yok. Çünkü bulmacada grandfather yazarken R harfini bulmuştum zaten. Tek tek hepsine basıp alttaki harflerden seçimler yapıyoruz. Bitirdiklerimiz zaten sağda bakın mavi oluyor. Sağda var beyaz kutunun içinde kelimeler. Bunu da dördüncü aktivite olarak yapabilirsiniz. Yine geri ok tuşuna bastım. Ve son oyunum. Bu oyun birazcık strateji isteyen bir oyun. Bizdeki sos oyunu gibi.
Burada play bastıktan sonra yine karşınıza iki seçenek çıkacak. Mutlaka bilgisayar simgesini tıklayın. Play against the computer. Yani diğeri two player game yaparsanız iki kişi oynamanız gerekecek yine. O yüzden e, bilgisayar simgesini tıklayalım. Yapacağınız şey, bilgisayar önce sizin başlamanızı istiyor. Bir tane eşleştiriyorsunuz. Eşleştirdiğimde ne olacak bakın. Babayı eşleştirmek istiyorum şu anda. X oldu. Benim yapacağım şey X'leri çapraz, yatay veya dikey olarak yerleştirmek. Yerleştirdiğimde kazanıyorum. Bilgisayarın yaptığı da yine aynı şey ama O'ları yapıyor. X'leri değil de O'ları yapıyor. Ee, bilgisayarın da amacı aynı. Çapraz, dikey veya yatay şekilde hep O dizmesi gerekiyor. Ben onu engellemeye çalışacağım, yenmesini. O da benim yenmemi engellemeye çalışacak. Bakın mesela şöyle yapayım. Hem onun O'sunun yanına X koyarak onu engellemiş olurum. Ama o da beni engelleyecek bakın. Yukarı, yukarıya bir X koysaydım ben kazanırdım. O da beni engelliyor. Bakalım bilgisayara karşı kazanabilecek misiniz? Şu şekilde devam ediyorum. Bütün oyun bittikten sonra zaten ya berabere kalacaksınız. It's a, it's a draw yazacak. Berabere kalacaksınız. Ya da o yenecek ya da siz yeneceksiniz. Tekrar tekrar bu oyunu oynayabilirsiniz. Hem kelime eşleştirmiş olursunuz hem de strateji oyunu. En eğlencelisi bu aslında. Ama bunu en son oynayın. Bütün kelimeleri bildiğinize emin olun. Evet, oyunlarım bu kadar. Size iyi eğlenceler diyorum.